Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Makarna salatası yapıyoruz. Malzemelerimiz: yarım paket makarna, üç yemek kaşığı mayonez, bir diş sarımsak, bezelye, bir adet havuç, bir kase yoğurt, mısır, üç dört adet kornişon salatalık ve tuz. Suyumuza tuzumuzu ekliyoruz. Doğradığımız havuçlarımızı haşlamaya bırakıyoruz. Makarnalarımızı aynı şekilde haşlamaya bırakıyoruz. Yoğurdumuzu kasemize alıyoruz. Mayonezimizi ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Haşlayıp süzdüğümüz makarnalarımızı ekliyoruz. Havuçlarımızı ekliyoruz. Salatalıklarımızı ekliyoruz. Bezelyemizi ekliyoruz. Mısırımızı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Makarna salatamızı servise hazırlıyoruz. Makarna salatamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.